Bugün sizlerle Modsuz Survival serisinin 3. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben burada bir mağara buldum arkadaşlar. Mağara değil de maden buldum. Yani yapılma maden değil, yok. Bir tane diamond buldum arkadaşlar. İşte lapis lazuli'ye benzettim. Shader modunda arkadaşlar. Kırdıktan sonra gördüm diamond ama bir tane verdi. Arkadaşlar video dışında çekmiştim. Tek sak kalan diamond gövdeliğim kalmıştı arkadaşlar. Yani çok üzüldüm. Neyse. Bütün hepsi gitmişti. Bu kadar ama karşılığını aldım. Karşılığında aldım derken arkadaşlar 49 tane ilave demir yığdım arkadaşlar video dışında. Yani oyunu güzelce arkadaşlar çalıştım. Hoppa, ben ne yiyeceğim? Şundan yiyelim ya. Koş. Yani arkadaşlar cana göre demiyorum. Canım hiç savaşıp nasıl can gitmiyor. En iyisi bakmak göre arkadaşlar. Yani sonra kalırız burada açlıktan ölürüm. O olur ki artık sıkıntı. Onun için de biz buradan bir tane koşa koşa gidelim. Bu arada arkadaşlar kazmam dedim ya, lava düştüm. Lavı görmedim arkadaşlar ama düştüm. Umutsuzum ama lapis lazuli 30 tane buldum. Bunu söyledim arkadaşlar, bir 5 tane 3 tane çıkardı. Elmas kazma yapıp bir çalışırdım. Neyse bir tane. Bir tane verdi. Oha, aslında meşale değil. Şu yönden gidelim bir. Aha. Yok, ne kadar çirkin sıkıyor. Yani arkadaşlar mağara geri dönemiyorum. Aha, canımız güzel. Eti iyi ki yedim arkadaşlar. Zombi etini mecburen, yoksa ben hiç zombi eti yemem. Yani evde bol yemek topladım arkadaşlar. Değirmenden de bu arada hiçbir şey çıkmadı. Sıfır. İşte lapis lazuli. Bunu da nasıl kapatalım? Işık gibi kullanıyorum. Suyum da yok. Suyum da yok vardı arkadaşlar. Sesimi vermiyor. Bir lapis alalım. Böyle gitse tam yukarıya kalkacağız. Belki de sınayalım. Aha, buldum bence. Burada ışık geliyor, burada ışık geliyor. Yani ışıklardan geliyor. Bir dakika.
Şuradan bir parkur edeyim. Şöyle bir şey yapayım. Sonra şunu da kırıp şu lavı kapatın. Şöyle hızlıca bir kapatalım. Bu arada arkadaşlar bol taş oldu. Seninmiş. Evet son. Lazım olacak yapılar yapınca. Diamond. Arkadaşlar ikinci diamond. Videoda diamond buldum. Görüyorsunuz, ben bilmiyorum lapis olabilir ama ben %100 arkadaşlar diamond. Videoda diamond. Yes yes yes. Arkadaşlar diamond buldum. Taşım bol ya. Yes be. Bir video dışında bir diamond. Videoda da bir videoda da diamond. İyi ki iki tane yaptım ha. Yoksa yolda sıkışmış bakar. Oğlum kır. Arkadaşlar iki tane. Arkasında da olabilir. Oh be. Bir dakika arkadaşlar, video durduruyorum. Evet arkadaşlar, annem çağırmıştı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırdım mıydı? 3 tane oldu. İkisini kırdım arkadaşlar. 4 tane. Diamond'ımız var. Demir sıkıntısı sıfır. Alacağım hepsini. Bu madeni dolu koymuyor. Boş koy, dolu koymayacağım. Boş koyacağım. İyi gel gel. Son da şey. Geldim. Allah belanı versin. İki tane varmış. Yiyelim. Evet. Şuradan gidip koşamıyorum. Taş kalmadı mı? Vay. Ama yok, granitimiz de var. Neyse. Bu demirleri almalıyım arkadaşlar yani. Çok güzel demirler var. Şunları la. Sonra inmeyeceğim arkadaşlar. Oo, 55 tane oldu. Altın bize pek lazım olur ya. Alın. Bu şuradan kalkacağız da ondan. Arkadaşlar bilmedim. Diamond bulduk arkadaşlar videoda. Yani belki inanmazsınız ama keşke servetim olsaydı bir kazıyorum. Bol bol böyle. Ha, dolsun. Bak bu güzel oldu. Doldurdu buraları.
Şurayı kazalım. Hoppa. 55 tane demir, 20 tane de altınımız var. Artık üstte kalkalım. Diamond'ı güzel bir videoda diamond buldum. Yani çok güzel oldu, sevindim. Video dışı bir tane gelmişti. O kadar çok sevinmedim. Ama 4 tane değil, 3 tane. Burada bir var, 3 tane çıktı arkadaşlar. Şuradan bir demiri alalım. 2 tane çıktı, neyse. Onları da şuraya girip alalım. Şuradan bir böyle kıralım. Şöyle arkadaşlar çıkacağız. Yes. Bir yukarı kalkan gibi arkadaşlar. Bir tane şey yaptım. Adını onun. Şu canımı da kaza kaza da kalkarım. Evet. Kalk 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 kalk. Kır kır kır. Sonsuz blok arkadaşlar. Böyle düşününüz. Kalkmaya yer var, ben de kıracağım. Şimdi de arkadaşlar kıralım. Şimdi kalkalım. Arkadaşlar içimde bir korku var nedense. Bu arada 3 tane arkadaşlar şeyim de var. Balçık topu. Türkçe güncelledim arkadaşlar. Güncelleme gelmiş, ondan böyle olmuş. Şuradan kalkalım. Biliyorsunuz. Kaz. Aha, toprak yok, granitmiş. Ha. Şunu şöyle açacağım arkadaşlar ve çıkıp gideceğim.
Sonra arkadaşlar güzel bugün bir geliştim. İyi ki o madeni buldum. Oğlum geber, senin etin bana lazım da. Vermedi. Gıcık. Şunu alalım. Tam şuradan kalkalım. Yes, aydınlığa çıkış. Oh be. Burası tam tamına evimin yakınında arkadaşlar. Çünkü şu ağaçlardan var. Bir dakika şuraya. Burası, burası. Bir dakika, şuradan mı çıktık? Nereden çıktık? Neyse ya. Büyük, büyük bir yerden çıktık. Aha. Buraya inmiştim. Şuraya da inmiştim. Hep şuralarda. Bir buradan yemek alalım arkadaşlar. Yemek alalım derken inek keselim. Kızım oynama lan. Şimdi şunları etten bir güzelce yiyelim. Canım koşulmuyor. Ha, koşuluyor. Aa, geldik şuraya. Bunu da avlayalım ve gidelim. Yolumuza devam edelim. Geber. Sana 4 mü kere vuracağım? 5, 6, 7 inek de zümrüt. Şunları da arkadaşlar pişirmeyeceğim. Yiyelim ve gidelim. Şimdi koşa koşa bu madenden gidelim. Canımızı doldurmam güzel oldu. Evet arkadaşlar. Ki en sevdiğim yere geldim. Şura ne yapalım ya? Killer arası ya bura. Şuraya gelmişken bir kil de alalım. Güzelce arkadaşlar kil alalım.
Bu güzel oldu kil arasına gelmemiz. Eski evde ne vardı? Yemek vardı. Yatak vardı. Ne yapacağız? Neyse şunun karşı ötesinde olsa çok sevinirim yani gidip gelebilirim arkadaşlar. Gece oldu ne yapsam ben içime korku bastı. Neyse şu kazmaya kazalım. Koşalım bir. Benim evim bu arazilerde. Ne oluyor? Oğlum korkuyorum. Gitsin arkadaşlar. Saçlarım ürpek ürpek oldu. Oğlum. Allah. Kum koymuştum o araziye. Vursam. TP House da yok ya. Bir bakalım. Time set'le yedirim arkadaşlar. Korku basit. Time set die. Şuradan da TP random player house. Böyle şey yapmışlar. Turuncu sertleştirilmiştir. Neyse arkadaşlar, videomu burada durduruyorum. Kendinize iyi bakınız. Sağ olun.